Yeni yılın ilk cuması, geniş kapsamlı dua ve yakarış. Ey gökleri ve yeri nurunla aydınlatan, zamanın ve mekanın yegane sahibi olan Allah'ım! Bizleri sağlık ve afiyet içerisinde yeni bir yıla ve bu yılın ilk cuma sabahına ulaştırdığın için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Ya Rabbi, bu mübarek vakitte, rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı şu anda, Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine sana yöneliyoruz. Geçmiş yılımızdaki hatalarımızı, noksanlarımızı ve günahlarımızı Settar isminle ört, Gaffar isminle affeyle. Yeni yılımızı bizler, ailemiz, vatanımız ve tüm insanlık için huzur, barış ve selamet yılı eyle. Kalplerimize inşirah, rızkımıza bolluk, ömrümüze bereket ihsan eyle. Ey her şeye kadir olan Mevlam! Bizlere İbrahim aleyhisselam gibi teslimiyet, Musa aleyhisselam gibi cesaret, İsa aleyhisselam gibi şefkat ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi her haliyle hayranlık uyandıran bir ahlak nasip eyle. Bu yeni yılda bizleri her türlü semavi ve arazi musibetlerden, salgın hastalıklardan, kıtlıktan, fitne ve fesattan muhafaza buyur. Hastalarımıza Şafi isminle acil şifalar, dertlilerimize devalar, borçlularımıza hayırlı edalar lütfeyle. Ya Rab, vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Birliğimizi ve beraberliğimizi daim eyle. Dünyada zulüm gören mazlumların ahını dindir, adaletin ve merhametin yeryüzüne hakim olduğu günleri bizlere göster. Bizleri başladığımız bu yeni yılda her gününü ibadetle, iyilikle ve senin rızanı kazanacak amellerle geçiren kullarından eyle. Son nefesimize kadar istikametten ayırma ve bizleri huzuruna ak yüzle, kelime-i şehadet ile çıkmayı nasip eyle. Şüphesiz sen duaları işiten ve kabul edensin.